Merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber bir model yapacağız. Kolay ve güzel örgülere devam diyoruz. Yine sizin için çok güzel ve kolay bir örgü modeli yapacağız beraber. Modelimiz dört ve katlarından oluşuyor ve dört sırada bir tekrarlıyoruz modelimizi. Gayet yapımı kolay bir model. Ben şöyle ilmeklerimi attım. dört dört atıyoruz. Kenarlarda da birer tane kenar ilmeği olarak ayarlıyoruz. Şimdi beraber elimizin ilk sırasını arkadan başlıyoruz ve hepsini ters örgü olarak örüyoruz. Yani modelimizin ilk sırası arkadan ve hepsi ters örgü olarak arka sırayı bitiriyoruz. Ön sıradayım. Ön sıradan ilk ilmekten sonra ilk ilmeğimi örmeden aldım. İki düz, ilmeğimi kaçırdım. İki düz, iki ters. İki düz, iki ters. Bir de arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken, bu ilk ilmekten sonra iki tane düz ördük. İki ilmeğimiz düz. Biterken de şu iki ilmeğimizin ters olması lazım. İlmeklerimizi ayarlarken ona dikkat edelim. İki düz. Bakın en sonda iki tane ters ilmek bıraktım. Ondan sonra kenar ilmeği. Şimdi modelimin üçüncü sırası ve arkadayız. Arka sıradan ilk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Burada bir tane düz ilmeğimiz var. İki tane var. Bakın iki tane düz ilmeğimiz var. Bir tanesini düz örüyoruz. İpi kendi tarafıma alıyorum. Şimdi bir düz, iki tane ters var. Şu üçünü bir alıyorum. Üçünü bir aldım. İpimi diğer tarafıma attım. Burada bir arttırma yapacağım. Üç ilmekten tekrar üç tane ilmek çıkarttım.
Bakın iki tane düzün ilkini düz örüyorum. Şu bir düz ve iki tersi, üçünü beraber alıyorum. Şöyle hafif uzatıyorum. İpim diğer tarafta, burada bir arttırma yapacağım. Ve üç ilmek. Yani arka tarafta bir düz, üçünü bir ters olarak, ama ipimiz te-, bizim tarafımızda ters örgü olarak üç tane ilmekten üç tane ilmek çıkartıyoruz. Bu son. bir, iki, üç ve kenar ilmeğim. De modelimin dördüncü sırası ve son sırasındayım. Bakın ilmeklerim üç, bir şeklinde. Şimdi ilk ilmeğimi, kenar ilmeğimi zaten örmeden alıyorum. Bakın burada bir, üç tane el ilmeğin ikisini bir ördüm. Bakın bu üçüncü ilmeğimin sonu ve burada bir ters örgüm vardı o. Şu ter, ilk önce şu ters örgümü örüyorum. Ondan sonra önceki ilmeği örüyorum. Şöyle de yapabiliriz. bir, iki. Şöyle yer de değiştirebiliriz. Yer değiştirip de öyle örebiliriz. bir ve iki. Bu şekilde de örebiliriz. Ama bakın bu ilki şimdi. üç ilmeğin bu ilki. bir, iki. İkisini zaten düz örgü örüyorum. Üçüncü de şu ters örgümü, ters örgümü şöyle arkadan bir örüyorum ve ondan öndekini tekrar örüyorum. Bakın şöyle şu şekilde açılıyor. İsterseniz yer değiştirip de yapabilirsiniz ama şişin üstünde de gayet rahat oluyor. İlk önce bir sonrakini örüyorum. Ondan sonra öndeki ilmeğimi örüyorum ve dördüncü sıramızda bu şekilde bitiyor. Bakın şöyle ayrıldı. Şimdi tekrar ilk başta yaptığım gibi modeli tekrar kurmaya başlıyoruz. Hepsini ters örgü olarak tekrar örüyoruz.
Ters örgüden sonra ikinci sıramızda şaşırmamamız gereken ilk ilmekten sonra iki tane düz yapıyoruz arkadaşlar. Şu biterken de iki tane ters olmasına dikkat edin. İki düz, iki ters. İkinci sıramız. Aynı işlemleri yapıyoruz. Kaydırması yok. Hep üst üste modeli aynı şekilde uyguluyoruz. Bakın arka sıradayım, üçüncü sıradayım. Bir tane düz, üç tane topluyorum. Ters olarak ip benim tarafımda. Üç tane ilmek çıkartıyorum. Yapımı çok kolay bir model olduğunu söylemiştim. Çok kolay. Bu üçüncü sıramız. Dördüncü sıramızda bir kez daha göstereyim. Ondan sonra ben bir parçada çalıştım daha önceden, onu göstereceğim size. İlk ilmekten sonra bir, iki tane düz örüyorum. Bir, iki. Birinci değil, ikinci ilmeği şöyle arkadan düz örüyorum ve ondan öncekini daha sonra örüyorum. Şöyle ilmeklerim şöyle ayrılıyor arkadaşlar. Atışınızı da bağlı. Ben bu şekilde alıyorum. Bakın böyle ayrı duruyor. Şimdi size diğer parçamı göstereyim. Bakın bebe yününde şöyle bir parçada çalıştım. Şöyle kanatlı güzel bir model ortaya çıktı. Bu da arka yüzü. Örmesi de çok kolay. Her örgüye yakışabilecek güzel bir örgü modeli. Kanat kanat duruyor. Şişim üç buçuk numara. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz bize destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri zil sesini de açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.